Olamaz arkadaşlar. Hayır. Benim zombi arkadaşım vardı. Bu köye baskın yapacağız dedi. Hemen bu köye başkan olup köye böyle yardımlar savunayım. Alo. Sen de kimsin? Aa, ben seninle ilgilenmiyorum. Hayır ya. Birisiyle konuşmam gerekiyor. Heh, sen. Hey dur. Hey. Aa, dursana. Ne vuruyorsun be? Dur. Heh. Kaçıyor bir de ya. Köylü bey, köylü bey, köylü bey. Köylü bey. Hiç kimse dinlemiyor beni. Olamaz. Heh, köylü bey sen dinlersin bari. Yürü git başımdan be. Hayır. Kedi sen dinle. Kedi de anlamıyor ki abi ya. Demir golem yok mu bu köyün? Heh. Abim sen dinlersin abim. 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 Abim yüzüme kapatma. Abi. Bana bak. Abi bana bak bana abi. Evet, yürü git başımdan. Öleceksiniz diyorum, anlamıyorsunuz. Hey. Bana bak. Bana bak. Seninle takas yapacağım, ver. Gel. Gel seninle takas yapacağım, gel. Gel. Ne veriyorsun? Ha tamam. Bak şimdi köylü. Bu köye zombi baskını yapılacak. Ha, yürü git başımdan, hiç dediklerini anlamıyorum bir de. Karnım da acıktı. Anlatamıyorum. Bari tavuk sen anla be beni. Yiyeyim şunu. Bak köylü bey. Köylü bey, buraya zombi baskını yapılacak. Böyle başkan yapar mısınız? Tamam, seni başkan yapacağız. Ama bir şartımız var. Bu köye hiçbir şey yapmayacaksın. Tamam tamam. Tamam. Seni yaratıcılık moduna alıyorum. Zaten bizim başkanımız kötüydü. Tamam köylü. Tamam. Tamam. Ha, ne vuruyorsun be? Allah Allah ha. Hadi al hadi ya. Hadi al hadi lütfen. Tamam. Hemen arkadaşlar başkanlık moduna geçeyim. Evet, şu anda başkanım.
Zil yerleri yok mu bu köyde? Nasıl bir köy abi burası ya? Hemen arkadaşlar bu köyü güvenli hale getirmemiz gerekiyor. İlk önce taştan surlar yapmamız gerekiyor. Ya da bunu yapmanın yerine dışarıya çıkmayın ilanı yapalım. Dışarıya çıkmayacaksın, tamam mı? Ha, ne diyorsun be? Git başımdan. Ha? Bu kimdi? Hey, ben senin arkadaşınım. Yaşasın be. Hasan geldi. Hasan. Efendim arkadaşım. Bu köyü geliştirmemiz gerekiyor. Tamam arkadaşım, hadi gel. Nereye gidiyorsun? Ben köyleri... Tamam. Ben hemen kırıyorum şunları. Şimdi. Köylüleri geliştirmemiz gerek. Hasan da orada bir şeyler yapacak. Hemen şöyle. Hiç tahtadan yer bırakmamamız gerekiyor. Kapılar bile demirden olması gerekiyor. Bunların içine köylü girmesi gerek. Camları da yapmayacağız. Hasan, koyunları mı kesiyorsun? Evet ya, şu koyunları keselim de. Ha? Köylü mü sıkışmış burada? Evet, köylüyü çıkarmaya çalışıyorum. Tamam, çık köylü. Ben de şu evi geliştireyim. Hasan'la oynayalım. Hasan kurtarıcım benim ya. Geldi yine. Şöyle arkadaşlar koyalım. Şöyle daha güvenli oldu arkadaşlar ev. Zombiler falan içeriye giremez. Hemen şuradan şu köylüleri. Hasan ne yapıyorsun sen ya? Abi evleri geliştiriyorum işte. Evleri geliştirmiyorum bence sen. Kapıları kontrol ediyorum abi ya. Tamam. İnşallah kapıları kontrol ediyordur yani. Canım sıkıldı benim ya. Hasan, bu köyü kurtarmamız gerekiyor. Akşam olacak. Yok ya, kurtarmayalım. Hasan deli misin? TikTok çekelim onun yerine. Ay Hasan senin ben var ya.
Şu tahtaları kıralım. Köye zombi baskını olacak birazdan. Hasan TikTok çekelim diyor ya. Deli Hasan. Abi deli bana ayıp oluyor ha. Ay Hasan ayıp oluyor ha. Sen ne diyorsun ben ne diyorum oğlum ya. Tahtaları kıracağız artık yeter. Daha bir evi geliştiremedik be. Tamam abi ben yanındayım. Yanımda olsan ne olacak? Sen ne yapıyorsun orada? Adamların evini mi çalıyorsun? He abi çalamaz mıyım? Bakalım ne almış. Sandık mı? Oha! Ben de mi alsam ya? Al al. Al oğlum al. Aldım valla. Hadi görüşürüz, bay bay. Oo. Al bunu da sana atayım. Abi dalga mı geçiyorsun? Al al. Al. Ey ben geri düştüm. Gerizekalı. Köy halkını da ayıp oldu ha. Neyse. Nasıl koruyoruz biz bu köyü ya? Bak şimdi. Bence bütün köylüleri yer altına çekelim ha. Ah be, tam oluyordu. Çapattık tamam. Birinci köylümüz kurtuldu. Ah be abicim ya, ne yaptın ya? Ah vuruyorum ya. Abim dur, abim dur, abim dur. Kaçın bundan. Kaçın. Olmaz, akşam oluyor. Arkadaşlar akşam oluyor. Ben size demiştim ya, ben size demiştim zombi baskını olacak ya, hayır. Olamaz. Arkadaşlar yardım edin. Yardım edin lütfen, yardım edin, yardım edin, yardım edin. Hasan yardım et. Abi. Gel gel gel. Giy şunları, tamam. İçeride kılıç da vardır. Yok. Ne yapacağım?
Arkadaşlar kapıya dolanacaklar. Olamaz. Kapıya girdi. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kaç abi. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Arkadaşlar hala zombiler peşimde. Size dedim dedim ben size demedim mi dedim. Sonra arkadaşlar beni hiçbir şey yapamıyorsun diye başkanlıktan attılar. Ben size demiştim zombi baskını olacak diye. Şimdi herkes öldü. Hayır ama hayır. Yarım kalbim var. Yarım kalbim var. Aa. Zombiler beni buraya hapsetti. Gerekiyor. Arkadaşlar zombiler kuzey tarafından her tarafa geldi. Burada kuzeyler hiç kalmadı. Ay zombiler. Hayır olamaz.